Millet uzaya çıktı, siz hala kılıç mı yapıyorsunuz diyenlere ithafen yerli ve milli uçaklarımızın motorlarının yapıldığı TEİ'deyiz. Biliyorsunuz ki Yatağan 850 yıldır kılıç ustalığıyla dünyaya nam salmış bir savunma silahı üretiyordu. Şimdi de o Yatağan kasabasının değerli ilim adamlarından, bilim adamlarından olan Mahmut Akşit'in genel müdürlük yaptığı TEİ'deyiz. Burayı gezmek, dolaşmak, içeriği, içerideki yapılanları görmek bir Türk için yani o kadar duygu dolu anları yaşadık ki kelimeler gerçekten kifayetsiz kalıyor. Çünkü Türk'ün gücünü göklerdeki hür ve özgür olmamızın nişanesi olarak biz buraları gezdik, gördük ama video çekemedik. Yani anlayacağınız üzere burası TEİ muhteşem ötesi bir tesis. Allah yar ve yardımcıları olsun.